Muhterem Müslümanlar, rahmet ve mağfiret, muhabbet ve bereket vesilesi olan üç ayların manevi iklimine yeniden ulaşmanın heyecanını yaşıyoruz. Bizleri bu müstesna günlere ulaştıran Yüce Rabbimize sonsuz hamdü sena, mübarek vakitleri nasıl değerlendireceğimizi öğreten Peygamberimiz Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam olsun. Aziz müminler, üç aylar Allah'ın insanlara olan sonsuz rahmetinin bir eseridir. Feyiz ve bereketin sağanak sağanak üzerimize yağdığı bir mevsimdir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem çok kıymetli ve faziletli olan bu mevsime ulaştığında Cenâb-ı Hakk'a şöyle niyaz ederdi: Allah'ım, Recep ve Şaban aylarını hakkımızda mübarek eyle ve bizi Ramazan'a ulaştır. Değerli müminler, elbette bize düşen Rabbimizin ilahi lütuf zamanları olarak bahşettiği, duaların kabulüne ve günahların affına vesile kıldığı üç ayların manevi ikliminden istifade etmektir. Ancak biz biliyoruz ki Allah'a kul olmak sadece belli vakitlere mahsus değildir. Yılın hangi ayı, hangi günü ve hangi saati olursa olsun kulluk bilinciyle geçirilen her anımız kıymetlidir. Aziz Müslümanlar, dünya ve ahiret saadeti Cenâb-ı Hakk'a iman eden, sadece onun rızasını gözeten ve her anını salih amellerle bereketlendirenlerin olacaktır. Hutbemi Asır suresiyle bitiriyorum. Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar ziyanda değillerdir.